Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size harika güzel bir model paylaşacağım. Bu modelimizi her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arkası bu şekilde. Önü ise modelimiz kaç ilmekten oluyor? 2 tane ara ilmeğimiz var. 2, 4, 5 tane ana model, 2 de ara, toplamda 7 ilmekten oluşuyor. Buraya başka bir tane model de koyabilirsiniz ama buna çok güzel gidiyor. Evet, ismini bilmiyorum ama güzel, harika bir model. Evet, modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Evet, şimdi detaylı anlatımıza geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ben 25 tane ilmek attım. Lastik örmeden hemen anlatımını yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimi ördükten sonra 2 tane ters örüyorum. Bir artış yapıyorum. Bir artıştan sonra bir düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmeği birlikte önden toplayıp ters olarak örüyorum. Bir düz, bir tane artış yaptım. 1, 2 tane arada tersimiz var. Bir artış daha yapıyorum. Bir düz örüyorum. 3 tane ilmeği topluyorum. Ters olarak kesiyorum. Bir tane düz. Bu 3 kestiğimiz yerde hem sağında hem solunda bir tane düzümüz var. Bir doladım. Bir artış yaptım. 1, 2 tane ters örüyorum. Bir artış daha yapıyorum. Bir düz örüyorum. 1, 2, 3 tane ilmeği birlikte topladım. Ters olarak ördüm. Bir düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. 2 tane tersimiz var. Bir de kenar ilmeğimiz. Arka sırada ise kenar ilmeğimizden sonra gelen 2 ilmeği düz olarak örüyoruz. Düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeği ters örüyorum. 2 ilmeği düz örüyorum. 5 ters, 1, 2, 3, 4, 5. Çok basit, çok kolay bir model. Örgüye yeni başlayanlar bile rahatlıkla örebilir. 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5. Bu modelle anne yeleklerine de çok güzel gidiyor. Bebe yeleklerine de çok güzel yakışıyor. Hırkalar, pançolar, her türlü örgülerinizi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, kenar ilmeği 2 tane ters ördüm. Burada bu sırayı ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. 5 tane düz, 1, 2 tane ters, 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz, 2 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane düz, 2 tane ters, bir tane de kenar ilmeğim var. Modelimizin ikinci sırası bu şekilde. Tekrar arka sıradayım ve 2 tane düzümüz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tersimiz. 1, 2 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ters, 2 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5. Arka sırayı da bu şekilde tamamladık. Şimdi yine ön sıradayız. 2 tane tersimiz var. 2 tersten sonra bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmeği önden toplayıp ters olarak örüyorum. Bir düz, bir artış yaptım. 1, 2 tane ters, bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. 1, 2, 3. Bu kadar kolay, basit bir model. Bir artış yaptım. 2 ters ördüm. Bir artış yapıyorum. Bir düz örüyorum. 1, 2, 3. Bu üç ilmeği toplayıp ters olarak örüyorum. Bir düz, bir doladım. 1, 2, 3. Evet, bakın modelimiz bu şekilde. Arka sırayı da aynı şekilde öreceğiz. Gördüğümüz gibi 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5. 2 düz, 5 ters, Evet. Modelimizin bir üst sırası bu şekilde. Model kendini tekrar ediyor. Bu sıra önden gördüğümüz gibi arkadan gördüğümüz gibi örüp geleceğiz. Ben birkaç model öreyim, tekrar göstereyim size. Evet, ben birkaç tane daha ördüm gördüğünüz gibi. Çok harika, güzel bir model. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Hayırla kalın. Hoşça kalın.